Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün almış olduğumuz kartlarımız Elmas 7 ve Süper Altın. Bakalım bugün Süper Altın ve Elmas 7'den ne kadar bir ödül yakalayacağız. Hep beraber göreceğiz. <clears throat> Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Biraz sesim kötü gelebilir. Halen atlatamadım. Bilginiz olsun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ses tonuyla da karşınıza çıkmak istemezdim. Herkes hakkını helal etsin. 2 adet aldığımız 30'a katlayla başlamak istedim. Evet, bonuslara baktık. Bonuslar boş. İlk sıra 2 milyon 1500 500. İkinci sıra 5000 1500 5000. Son sıra 20.300 ve 20.000. İlk kartımız boş arkadaşlar. Süper altında. Bir diğer kartımız var. Onun da bonus oyunları boş. İlk sıramız 2 milyon 20.300. İkinci sıra 530 300. Son sıra 2 milyon 5000 ve 20.000. 2 adet aldığımız kartımız ödül vermedi arkadaşlar. Süper altın kartında gördüğünüz üzere. Evet, elmas 7 kartıyla devam edelim. İlk sıramız. İlk sıramızda semboller çıktı. İkinci sıramızda 7 ve sembol var. Çarpı 2 ve sembol. Yine sembolleri var. Beşinci sırada da aynı şekilde. Altıncı sıra. Yedinci sırada 7 ve sembol. Son sıramızda da yine 7 ve sembol. Bakalım bonuslarına. Yüzük, çuval ve nar. Elmas 7 ilk kartımız boş. Geçtik ikinci karta. Bu sefer bonusları açalım. Kasa ve 200 liramız var arkadaşlar. Bonuslardan gördüğünüz üzere 200 TL'miz var. Usulen burayı da açalım. İlk sıra boş. İkinci sırada sembol yine. Çarpı 7, çarpı 2 ve sembol. 7'ler ve sembol. 5. sırada sembol. 6. sıra. 7. sırada çarpı 2 ve yüzük. Ve son sırada da sembol vardı ama bonusla biz 200 TL ödül kazandık. Bir diğer elmas kartına geçelim.
İlk sıramız 7 ve sembol. İkinci sıramızda 3 adet 7'miz var. Dördüncü sıramız boş. Beşinci sıramızda da 7 ve sembol. Beşinci sıra boş, özür dilerim. Altıncı sırada çarpı 2 ve sembol. Yedinci sıra boş. Sekizinci sıra boş. Bonusları da kazıyalım. Bonuslarımız boş. Bakalım ikinci sıradaki ikramiyemiz 50 TL. Gördüğünüz gibi ikinci sıradan 50 TL ödül var. Bir diğer kartımıza geçelim. İlk sıra sembolle başladık. İkinci sıra yine aynı şekilde sembolümüz var. Üçüncü sıra, dördüncü sıra çarpı 2 sembol, beşinci sıra sembol, altıncı sıra, yedinci sıra ve sekizinci sıra boş. Bonuslara bakalım. Bonuslarda da ödül yoktu arkadaşlar. Evet dostlar, bir diğer karta geçtik. Elmas 7'de tekrar ilk sırayı kazıyalım. Güzel başladı ama atmayla bitmiş. İkinci sıra sembol. Çarpı 2 çarpı 2'miz var. Güzel. Dördüncü sıra boş. Beşinci sıra, altıncı sıra, yedinci sıra ve sekizinci sıra boş. Bonus oyunları da boş olacak tabi. Ödülümüze bakalım. Evet, 100 TL'de bu kartımızda var. Geçtik diğer bir karta. Bonustan bir 200 daha yakaladık arkadaşlar. Bonus oyundan. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, 5, 6, 7 ve son sırada da ödül yok ama bonustan 200 liramız var. Gecenin son kartı sevgili dostlar. <coughs> İlk sıramız çarpı 2 ve yatla başlamış. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra boş. Dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra, yedinci sırada boş ve son sıramız maalesef o da boş. Bonus oyunları Evet, bonus oyunları da boş. 7 adet aldık. 350 TL verdik kartlara. Bakalım sevgili dostlar. Bonustan 200. Bonustan 200. 400. 100 TL burada. 500. 50 TL de burada. 550. Totalde 350, 60 daha 410. 140 lira karla kapatıyoruz bu videoyu. Sevgili arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle Allah'a emanet olun. En yakın zamanda biraz daha iyi olaraktan karşınıza çıkmak istiyorum. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Görüşürüz. Bay bay.